Caban Veli Hazretleri ÜÇÜNCÜ bölüm 16. yüzyıl Osmanlı velilerinden Kastamonu vilayetinin Taşköprü kazasında doğdu. Doğum tarihi kesin olarak belli değildir. Küçük yaşlarda İstanbul'a giderek tefsir, hadis, fıkıh ilimlerini öğrendi. Zahiri ilimlerde yetişmiş bir alim olarak Kastamonu'ya dönerken Bolu'da hayrettin Tokadi hazretlerine uğradı. Tasavvufta üstad olan Hayrettin-i Tokadi hazretleri, Halveti yolunun büyüklerindendi. hayrettin Tokadi hazretleri, kendisini ziyaret eden bu kabiliyetli talebeyi, bir müddet memleketine göndermeyip yanında bıraktı. Şaban-ı Veli hazretleri senelerce, hayrettin Tokadi hazretlerine hizmet etmekle şereflenip teveccühlerine kavuştu. Daha sonra Şaban-ı Veli hazretleri Kastamonu'ya giderek halkı irşada yetiştirmeye başladı. 1568 Hicri 976'da vefat edince Kastamonu'nun Hisaraltı civarındaki türbesine defnedildi. Dünyada Allahü Teala'dan başka her şeyi maksat ve arzu etmekten uzaklaşmış olan herkese de Allahü Teala'dan başka her şeyden uzaklaşmayı tavsiye ederdi. Buyurdu ki, nefisten gelen arzu ve maksatları bırakmak Allahü Teala'ya kavuşmaya sebeptir. Onun bu sözleri dünya için hiç çalışmamak manasına söylenilmiş değildir. O bu sözleriyle Allahü Teala'yı sevip onu maksat edinmek lazım olduğunu beyan etmiştir. Vaktini ilim öğrenmek, öğrendiklerini Allahü Teala'nın kullarına öğretmekle geçirirdi. Harama düşerim korkusuyla şüphelileri terk eder, hatta mübahların çoğunu da yapmazdı. Günahlarına ağlaması, Allahü Teala'dan çok korkması, onun rahmetine olan güveni ve tevekkülüyle meşhurdu. Şeyh şaban Veli Hazretleri, şifa kaynağı sohbetlerinde buyurdular ki, Ebu Bekri Şibli Hazretleri buyurdu ki, Zühd, kalbi mal yerine, onu yaratanına döndürmektir. Kim Allahü Teala'yı bilirse, gam ve keder içinde olmaz. Eshab-ı kirama hürmet etmeyen kimse, Muhammed aleyhisselama sallallahu aleyhi ve sellem iman etmiş olmaz. Şükür nimeti değil, nimeti vereni görmektir. Allahü Teala Davud aleyhisselama vahiy gönderdi ve ey Davud zikrim zikredenlerin cennetim ibadet edenlerin kafi olmaklığım tevekkül edenlerin nimetimin çoğalması şükredenlerin, rahmetim iyi işler yapanların, ünsiyetim müştakların ve ben muhiplerime mahsusum buyurdu. Afiyet, dinin bid'atten, amelin afetten, nefsin şehvetten, kalbin kuruntudan kurtulması demektir. Muhabbet davasında bulunup da başkasıyla meşgul olan, Dost ile alay etmiş olur. Muhabbet makamında iş oraya varır ki kendinden bile haberi az olur ve hak ile bekaya kavuşur. Zira ondan başkasının muhabbeti katde olursa tevhid ve muhabbet sırrı gönül tahtasına yazılmaz. Cehennemlik olmanın alameti Allahü Teala'nın rızası için bir fakire bir parça ekmek vermemek. Fakat nefsin isteklerini tatmin etmek için bir ziyafete yüz altın harcamaktır. Cennetlik olmanın alameti ise bunun tam tersidir. Tasavvuf tam olarak beş duyu organını günahlardan korumak, her nefes veriş ve alışında günah işlememeye dikkat etmektir. Ebu Cafer bin Sinan Hazretleri buyurdu ki, Allahü Teala'nın emir ve yasaklarına itaat eden kimsenin bu itaati sebebiyle asi, günahkar olanlara karşı tekebbür etmesi, asilerin isyanından daha kötü, onun bu hali asilerin halinden daha zararlıdır. Bir kimsenin işlediği günahlara tövbe etmemesi, o günahı işlemesinden daha kötüdür. Kişinin güzelliği, sözlerinin güzelliğinden, kişinin kemali de işlerinin doğruluğundandır. Allahü Teala'dan başka her şeyden yüz çeviren kimsenin bu halinde doğru olmasının alameti, dünya ve başka şeylerin kendisini hiç meşgul etmemesidir. Bir kimsenin kalbine Hak Teala'nın azameti yerleşirse, kulluk yoluyla Allahü Teala'ya intisabı olan herkese saygı duyar. Bildiği bir şeyi nefsinden bilip onu beğenen kimse Allahü Teala'nın beğenmediği bir şeyi sevmiş olur. Israr ile devam edilen küçük bir günah pişman olunmuş, tövbe edilmiş olan büyük bir günahtan daha büyüktür. İhlas ile yapılan az bir iyilik de gösteriş için kendini beğenerek kibirle yapılan çok iyilikten daha çoktur. Kendisinden gördüğün bir ayıptan dolayı Müslüman kardeşini kötüleme. Olur ki aynı hataya sen de düşersin ve ondan da kötü olursun. O halde onda bir kusur bulunduğunu anladığın zaman onun için Allahü Teala'ya dua et ve Allahü Teala'dan ona rahmet etmesini iste. Onda bulunan kusurun sende de bulunmasından kork. Onda olan musibetin sana da gelmediği için Allahü Teala'ya şükret. Allahü Teala'nın kıymet verdiği şeye ancak Allahü Teala'yı tazim edenler hürmet gösterir. Allahü Teala'yı tanıyan onun razı olduğu şeylere yapışır. Onun emir ve yasaklarına teslim olur. Onun bu teslimiyeti Rabbine olan taziminden doğar. Onu tazim ettiği zaman Allahü Teala'dan başka her şey kendisine küçük görünür. Bu hal kalbindeki Allahü Teala'ya olan tazimdendir. Bu tazimden Allahü Teala'yı tanıyan ve ona itaat edenlerin yani bütün müminlerin hürmetini gözetmek hasıl olur. Şeyh Şaban Veli Hazretlerinin bir menkıbesini nakledelim. Şaban Veli Hazretleri zaman zaman şehrin kenarında bulunan bir ulu çınar ağacının yanına gider, ağacın kovuğu içine oturarak Allahü Teala'yı zikreder, mahluklara hakkında tefekkür ederdi. Bir gün böyle ağacın kovuğunda tefekkür edip otururken bazı kimseler gelip Şaban-ı Veli Hazretlerini çağırdılar. Tefekkür etmeyi bırakıp gelenlerle beraber şehre giderken arkalarında bir gürültü koptu. Geriye döndüklerinde koca çınar ağacının da peşlerinden geldiğini gördüler. Bunun üzerine Şaban-ı Veli Hazretleri, Ey yaşlı çınar! Daha gelme! Yerinde kal! Buyurunca köklerini sürükleyerek gelen ağaç olduğu yerde kaldı. Şeyh şaban Veli Hazretleri, dostlarına yaptıkları sohbetlerinde buyurdular ki, bir kimse Allahü Teala'nın emir ve yasaklarından birini nefsi için yaparsa, o ameli ya kabul olunur veya kabul olunmaz. Ama o ameli yapmaya kalkarken Allahü Teala için niyet ederse, o amelin kabul olunacağı şüphesizdir. Kendisi için Allahü Teala'ya kavuşturan yol olduğunu bilen kimsenin Allahü Teala'dan başkasıyla yaşamasına şaşarım. Halbuki Allahü Teala mealen buyuruyor ki azap size gelmeden önce Rabbinize dönün ve ona teslim olun. Yapılan ibadetin tadı ihlas iledir. İhlas ile yapılan ibadet, kalbe, ruha rahatlık ve lezzet verir. Uç kendini ve amelini beğenmek kötülüğü olursa bu tat kalmaz. İnsan ile Allahü Teala arasındaki en büyük perde insanın Allahü Teala'ya değil de kendisi gibi aciz olan birine güvenmesidir. Sıkıntı ve üzüntüler günahların cezalarıdır. Bir kimse için en büyük sıkıntı, uygunsuz birisiyle sohbet etmesi, beraber bulunmak mecburiyetinde kalması ve o kimseyi terk edip gitmesinin mümkün olmamasıdır. Allahü Teala'nın haram ettiklerinden sakınan bir kalpten dünya sevgisi ve arzularına düşkünlük çıkıp gider. Bir gün kendisine dinin sermayesi nedir diye sordular. Bunun üzerine arifler dinin sermayesinin batıni ve zahiri olmak üzere bir takım esaslar olduğu üzerinde söz birliği etmişlerdir. Bunlardan batıni olanları Allahü Teala'nın sevgisi, ondan uzak kalma korkusu, onu görememe endişesi ve ona ulaşma ümididir. Zahiri olanlar ise doğru sözlülük, cömertlik, alçak gönüllülük, başkasına eziyet vermemek, nefsin isteklerine sabırdır buyurdu. İttika, Allahü Teala'nın yasak ettiği şeylerden sakınmaktır. Yasaklardan, haram ve mekruhlardan sakınanın içi ve dışı, yaşayışı düzelir. Hayatı intizama girer. İnsan bunun neticesinde güzel ahlaka kavuşur. İhtima, nefsi perhiz etmeye, az yemeye alıştırmaktır. Haram ve helal olan gıdalara dikkat eden, nefsini riyazet üzere bulundurur. Helalinden az yiyenin beden sıhhati düzgün olur. Ebu Muhammed Ceriri Hazretleri, uzleti, yalnızlığı, halktan uzaklaşmak olarak görmez, hakka yakın olmak olarak kabul ederdi. Uzlet, kalabalık arasına girmek, Lakin kalbi korumak ve nefsi günahtan uzaklaştırmak, kalbi sadece Allahü Teala'ya bağlamaktır buyururdu. Sabır nedir? dediler. O, kalbin nimet ve mihneti sükunetle bir görmesidir. Zorlanarak sabretmektense, mihnet yükünün ağırlığını kalbinde hissetmekle beraber, musibetleri sükûnetle karşılamaktır, diye cevap verdi. Ebu Muhammed Ceriri Hazretleri buyuruyor ki, nefsine aldanan şehevi duygularına esir olur, hevai arzularının zindanına kapatılır ve okulun kalbi faydalı işlerden zevk alamaz. Kur'an-ı Kerim'i her gün hatmetse bile, ilahi kelamı okumaktaki esas tadı bulamaz. Bunun hal çaresi, nefsin esaretinden kurtulmayı candan arzu etmektir. Tasavvuf, çirkin ve aşağı olan her huydan çıkıp, güzel ve yüksek olan huylara girmek ve edebe riayet etmektir. İhlas, ahiretteki nimet ve azaplara yakinen inanmanın alametidir. İbadetlerdeki riya da ahiretteki nimet ve azaplara inanmakta tereddüt olduğunun alametidir. Ebu Muhammed Razi Hazretleri buyurdu ki, Dünya, Allahü Teala ile senin aranda perde olan her şeydir. Şikayet ve gönül darlığı, marifet azlığından, Allahü Teala'yı tanımamaktan ileri gelir. Güzel ahlak, Allahü Teala'nın sana ihsan ettiklerini büyük, senin onun rızası için yaptıklarını küçük görmendir. Allahü Teala'ya yakınlık makamına kavuşmak isteyen nefsin arzularıyla kendisi arasında demir gibi kavi bir duvar bulundursun. Sabrın alameti şikayeti terk, musibet ve sıkıntıları gizlemektir. Şeyh Şaban-ı Veli Hazretleri'nin başka bir menkıbesini nakledelim. Ömer Fuadi isminde bir sevdiği anlattı. Teyzemin başı çok ağrıyordu. Bu baş ağrısı için gitmedik doktor, içmedik ilaç, bırakmadık. Kimden ne ilaç duyarsak onu deniyorduk. Fakat netice hiç değişmiyordu. Bir gün Şaban-ı Veli Hazretleri'ne gittik. Durumu anlattıktan sonra dua istedik. Kur'an-ı Kerim'in her harfinde bin derde bin deva vardır. Ondan şifa aramayan şifaya kavuşamaz buyurdu. Ve bir Fatiha-i Şerife okudu. Oradan ayrıldık. Eve gelirken teyzeme ağrısını sorduğumda Elhamdülillah hiçbir ağrı ve sızı kalmadı diyerek Şaban-ı Veli Hazretlerine dua etti. Şeyh şaban Veli Hazretleri talebelerine buyurdular ki, devamlı ilimle meşgul olmak, insanın ayıplarını anlamasına sebep olur. İlim öğrenmek, ilmiyle amel etmek, amelini düzgün yapamadığını düşünüp korkmak, allah Teala'yı tanımanın alametlerindendir. Susmayı ganimet saymayan kimse, ne kadar konuşursa konuşsun, boşunadır. Bir kimse İslamiyet'in emirlerine uyup uymadığını anlamak istiyorsa, bu emir ve yasakları nefsine tatbik etsin. Eğer emirleri yapmakta ve yasaklardan sakınmakta bir isteksizlik, gevşeklik yoksa, bilsin ki İslamiyet'e uymaktadır. Ebu Osman Mâribî Hazretleri buyurdu ki, şükür, nimete hakkıyla şükretmekten, aciz olduğunu bilmektir. Güzel ahlak Allahü Teala'nın takdirine razı olmaktır. Tasavvuf yolunda bulunanın yapacağı ve dikkat edeceği en makbul şey nefsine hesaba çekmesidir. Veranın şüpheli şeylerden sakınmanın faydası ahirette hesabın kolay olmasıdır. Her şey zıddı ile bilinir. Bir şeyin zıddı bilinmezse o şeyi tanımak mümkün değildir. İhlas sahipleri de ihlasın zıddı olan riyayı tanıyıp onu terk ettikten sonra ihlası bilebilirler. Mecburiyet gibi özür hali müstesna, aç gözlülük ve iştahla zenginlerin yemeğine el uzatan kimse ebediyen iflah olmaz. Bir kimse zenginlerle sohbeti, fakirlerle bulunmaya tercih ederse, kalbi ölür. Başkalarının halleriyle meşgul olan kendi halini kaybeder. Zühd harama düşmek korkusuyla mübahların fazlasını terk etmek sonra da dünyalıklar kimin eline geçerse geçsin aldırmamaktır. Şüphesiz ki Allahü Teala dünyaya düşkün olmayan zahide istediğinden fazla dünyaya rağbet edene, düşkün olana istediğinden az verir. İstikamet sahibine ise istediği kadar verir. Nefsini reca ve ümit ile meşgul eden tembelleşir, amelsiz kalır. Kendini haf, korku ile meşgul eden ümitsizliğe düşer. Bu sebeple insan hem reca hem havf ile meşgul olmalıdır. Avam, yiyecek ve giyecek şeyler nevinden nimetlere şükreder. Havas seçilmişler ise kalplerine gelen feyze şükrederler. Sabır Allahü Teala'nın emirlerini yerine getirirken sebatlı olmak, ondan gelen musibetleri sükûnet içinde ve gönül hoşluğu ile karşılamaktır. Ebu Said bin Arabi Hazretleri buyurdu ki: "Eğer arife devamlı dünyada kalacaksın denilseydi, üzüntüsünden ölürdü. Cennet ehli için de sizler cennetten çıkacaksınız denilseydi, onlar da üzüntülerinden ölürlerdi. Dünya bir an önce oradan çıkmakla güzel. Cennet onu istemek ve orada devamlı kalmakla güzel olur. Bütün vakitler Allahü Teala'nındır en iyi vakit Allahü Teala'nın razı olduğu vakittir. Hüsranda kalanların en kötü durumda olanı yaptığı iyi amelleri halka gösteren ve şah damarından daha yakın olan Allahü Teala'nın huzuruna kötü amellerle çıkandır. Nefsin ile meşgul olman seni Allahü Teala'ya ibadetten alıkoyar. Dünyaya olan merakın ise seni ahiret merakından uzaklaştırır. Tasavvufun tamamı boş şeylerden uzaklaşmak, marifetin tamamı ise cehaletini itiraf etmektir. Fakirliğin ahlakı, bir şeyi olduğu zaman onunla sevinmek, bir şeyi olmadığı zaman da ona sabretmektir. Allahü Teala nimeti marifet için sebep kıldı. İhsanı da ibadet için sebep kıldı. Rahmetini de tövbeye sebep kıldı. Tövbeyi de günahların affolmasına sebep kıldı. Vefatı Şabanı Veli 1568 Hicri 976 senesinde hastalandı. Hastalığının son günlerinde talebelerini başına toplayarak ayrı ayrı nasihatlerde bulundu. Her biriyle vedalaştı, helalleşti. Son nefesinde kelime-i şehadet getirerek vefat eyledi. Kastamonu'nun Hisar altı civarındaki türbesine defnedildi. Allahü Teala hepimizi bu büyüklerin hürmetine af ve mağfiret eylesin. Amin.